Köyümüzün yaylasında kalıyor, ot biçiyorduk. Ekmek bitmişti. Annem, hamur yoğurdu. Ekmeği tandırda pişirecekti. Hamur leğenini de alarak, komşumuzun tandırına gittik. Anacığım tandıra örtülen kapakları açınca korku ile çığlık attık. Tandırın içerisine yılan girmiş, lakin tandır yüksek olduğundan çıkamamıştı. Korkuyorduk. Yılanı çıkaracak birini de bulamadık. Annem, eline çubuk aldı. Ben yılana vuracak sandım. Ama o çubuğu tandırın içine koydu. Yılana hadi git dedi. Yılan sanki anlamış gibi çubuğa sarılarak kıvrıla kıvrıla yukarı çıkıp, gözden kayboldu.
Henüz ilkokula giden küçük bir öğrenci olduğum zamanlarda, okulda bayram töreni için hazırlık çalışmaları yapılıyor, bunun için de kız ve erkek öğrenciler sıra ile şiir okuyordu. Yanımda oturan arkadaşım, sırasını beklemeyerek erkek öğrenci ile şiir okudu. Öğretmenim onu görmüş, son derece sinirlenmişti. O sinirle sıraya tekme attı. Attığı tekme, beni oturduğum yerden düşürdü. Düşerken yüzüm demire geldi ve yüzümün bir tarafının derisi kalktı. Bayılmışım. Etraf kan içinde kalınca, tüm öğretmenler başıma dökülmüş, benim için de doktor çağırmışlar. Doktor, yüzümdeki kanamaya müdahale ediyor, durdurmaya çalışıyordu. Yüzüm korkunç görünüyordu. Babaannem kocakarı ilaçları ile yüzümü pansuman yaparak iyileştirmeye çalışıyordu. Yüzümün iyileşmesi uzun sürdüğünden bir süre okula gidemedim. Aradan uzun yıllar geçmesine de rağmen, çenem bazen kilitleniyor ve bana yaşadığım o kötü anı hatırlatıyor, her defasında sanki o anı yeniden yaşıyormuş gibi kalbimi incitiyordu.
Köyde bahar işleri başlamıştı, tek başıma bağa gidip, etrafı temizlemeye başladım, bir ara birinin ıslık çaldığını duydum, kim çalıyor diye bakınıyor, fakat kimseyi göremiyordum, arkadaşlarım geldi, sanırım beni işletiyorlar diye düşündüm, zannettiğim gibi olmadı, arkadaşlarım yoktular fakat ıslık sesi gelmeye devam ediyordu, merakıma yenik düştüm, kim çalıyordu ki ıslığı, aradım taradım, sesin geldiği yöne ilerledim, porsukların açtıkları deliğin içerisinde büyük bir yılan kıvrılmış yatıyor, duyduğum ıslık sesini de o çıkarıyordu, korktum, oldukça büyük bir yılandı, taş aldım, yılana doğru attım, taş yılana değmemiş, fakat yılan yuvadan çıkmış, üzerime doğru geliyordu, kocamandı, tek çarem kaçmaktı, bahçelere içeri koşarak eve gittim. Annemle pirinç otu çekmeye gidiyor, onu yalnız bırakmak istemiyordum, o zamanlar daha küçük bir çocuktum, havada öyle sıcaktı ki adeta ateş döküyordu, güneşin altında pirinç otu çekmek çok zordu, bir ara giydiğim şortumdan içeri soğuk bir şeyin ilerlediğini hisseder gibi oldum, elimi şortumdan içeri soktum, bir taraftan da annem görecek diye korkuyordum, şortumdan içeri giren şeyin ne olduğunu anlamıştım, elimi şortuma sokunca bacağımdan içeri giren şeyi yakaladım, yılandı, korktum ve yılanı yakaladığım gibi atabildiğim kadar uzağa attım.
Eşim gurbete gideli uzun zaman olduğundan evde yiyecek bir şey kalmamıştı, çocuğuma yedirebilecek bir şey bulamıyordum ve ne yapacağımı da bilemiyordum. Yavruma yedirecek bir şey bulamayınca çok üzüldüm ve derdimi Rabbime açtım, ondan yardım istedim, derken kapı çaldı, gelen annemdi, eli kolu da doluydu, bir an bize getirdi diye zannedince çocuğum çok sevindi, oysa annem getirdiklerini bize getirmemişti, mahsulünün zekatını başka birine getirmişti, o kadar zor durumdaydım ki anneme, anne zekatı bize versen olmaz mı, diye söyledim. Annem de, anne evladına zekat veremez yavrum dedi, getirdiklerimi alın, ben zekatımı daha sonra getiririm dedi. O an çocuğumun yaşadığı o mutluluk gözlerimin önünden hiç gitmiyor. Allah senden razı olsun anneciğim, Allah kimseyi darda bırakmasın, hiç kimseyi muhannete muhtaç etmesin, amin.
Yağmur tüm şiddeti ile yağarken, hanımla birlikte yağmur suyu eve giriyor mu, diye kontrol niyetiyle kapıya çıkmıştık, hanım da ben de gördüğümüz manzara ile donup kaldık, kedinin birinin bu yağmurlu havada doğum sancısı tutmuş, evimizin önündeki bostanda doğum yapmış, yavrularına bir şey olmasın diye de çocuklarının üzerine yatmış, onları sel sularından korumaya çalışıyordu. Kedinin yavrularına olan merhameti, hanımımın da benim de gözlerimizin dolmasına neden oldu, gözlerimizden dökülen yaşları elimizin tersi ile sildik ve hızla gidip anne ve yavrularını suyun içinden çıkarıp kuruladık. Sonrasında anne kedi yağmur durduktan sonra, yavrularını teker teker başka bir yere taşıdı.
Küpemi kaybetmiş, her yeri arayıp taramama rağmen hiçbir yerde bulamamıştım. Oysa ben zekatımı vermiştim, küpemi bulamayınca kızdım, o kızgınlıkla, hani Allah'ım zekatı verilen malı sen korurdun, dedim. Sözüm daha biter bitmez, göremediğim bir el kolumu tutarak, koynuma soktu, oradaydı, küpe koynuma düşmüştü, utanarak, Allah'ım özür dilerim beni affet dedim, şahidim Allah'ım, zekatı verilen malı, koruyorsun diyerek, mahcup şekilde gülümsedim.
Eşimle daha yeni evlenmiştim. Yaz mevsimiydi. Ot biçmek için gittiğimiz yaylada kalıyorduk. Gece öyle bir yağmura yakalandık ki üstümüze giyebileceğimiz kuru bir giysi, ne de üzerimize alabileceğimiz yorganımız kalmadı. Yağmurda ıslanmamak için başımızı sokabileceğimiz bir yerde bulamayınca, son sürat yağan yağmurun altında ve sel sularının içinde ilerlemeye çalıştık. Kapkara bulutların kapladığı gökyüzünde, yolumuzu aydınlatacak tek bir yıldız bile yoktu. Çaresizce imdat imdat diye bağırıyor, bir yandan da sel sularına kapılmamaya çalışıyorduk, karanlıkta göz gözü görmediğinden nereye gittiğimizi de fark edemediğimizden korkuyorduk. Tam her şey bitti diye düşündüğümüz anda bir kadının attığı çığlığı ve salladığı çıra ateşini fark ettik. Buraya buraya doğru gelin, sesime gelin diye bağıran, adeta çığlıklar atan kadın, hayatımızın kurtulmasına vesile oldu. Yağmurdan sırılsıklam haldeydik. Hayatımızın kurtulmasına vesile olan ihtiyar kadın bize kuru giysiler, yiyecek ve yatacak yer verdi. Ertesi gün, gün ışıdığında eşimle en son bulunduğumuz yere gidip orayı kontrol ettim. Bir de ne göreyim, karanlıkta durduğumuz yerden birkaç adım atsak köprüden düşecekmişiz.
Köprünün altında dere olduğundan ve sel suyuyla birlikte daha şiddetli aktığından akıntıya kapılıp belki de ölecektik. Hayatımızın kurtulmasına vesile olan bu ihtiyar kadını hayatımızın sonuna kadar minnetle andık ve ona dua ettik. Ömrümüz boyunca da yaşadığımız bu olayı unutmadık.
Küçük kardeşimle birlikte akşamüstü hayvanlarımızın otunu ve suyunu vermeye gitmiştik. Altlarını temizleyen kardeşim ot getirmeye gitti. Ben de ineği sağdım. İşim bitince otları hayvanlara dağıtmaya başladık. Sıra ata ot vermeye gelmişti ama at ters tarafa doğru döndüğünden, duvar tarafından geçerek ot vermek bizi korkutmuştu. Ya döner de bizi çiğnerse diye geçemeyince ve at da dönmeyince, at dönsün diye küreğin sapını gösterdik. Keşke göstermeseydik. At bir sinirlendi ki o sinirle hızlı hızlı ipini dişleriyle açmaya çalıştı. Kardeşimle öyle korktuk ki ahırın kapısını hızlıca kapatarak eve kaçtık. Bulaşıkları yıkadıktan sonra kendime çay döküp, karşı binanın çatısına zift döken kişileri izlemeye başladım. Adamlar, zifti eritmek için küçük bir tüp kullanıyorlardı. İlgiyle izliyordum. Oldum olası, tamir konularına ilgi duyardım. Adamlardan bir tanesi sigara içiyordu. Ne kadar da tehlikeli diye düşündüm. Sigara içen adam, tüpe takılı hortumu biraz çekti. Adamın da onları izleyen benim de korkudan gözlerimiz açıldı. Tüp hortumdan kurtuldu ve adamın şaşkın bakışları arasında tıngır mıngır yuvarlanarak altı katlı binadan aşağıya düştü.
Askerdeydim. Ailemi çok özlemiştim. Arkadaşlardan bazıları hastalıktan dolayı mazeret iznine çıkmıştı. Ben de onlara özendiğimden dedim ki, bir şey olsa da ben de mazeret iznine çıksam diyordum. Duamın üzerinden çok uzun bir süre geçmeden ayağım bilekten kırıldı. 3 ay mazeret iznine çıktım ama keşke Allah'tan başka bir şey dileseydim.